ChatGPT Ali Koç'un yerinde olsaydı kimi getirirdi Fenerbahçe'nin başına? Bunu merak ediyorum. Okey, metinimi yazdım. 4 aday bekliyorum. ChatGPT 5 Thinking kullanıyoruz bu arada. 4 aday verecek, birisini seçecek. Bayağı bir düşündükten sonra 4 aday belli oldu. İlk aday Kasper Hjulmand. En son Danimarka'nın teknik direktörlüğünü yapmıştı. Artılarını eksilerini zaten görüyorsunuz. İkinci aday Kjetil Knutsen. Bodo Glimt'in teknik direktörü. Net oyun kimliği, yoğun pres, dikine hızlı oynayan, düşük bütçeyle maksimum verim. Ama İstanbul, Bodo veya Glimt köyüne benzemez tabi. Üçüncü adayımız Abel Ferreira, Palmeiras'ın teknik direktörü. Finallerde çok etkili, seri kazanan, Kulüpler Dünya Kupası'nda iyi performans sergiledi diyebiliriz. ChatGPT'nin dördüncü adayı da Nuri Şahin. Türkiye ve lig dinamiklerine hakim. Hemen şampiyonluk baskısı altında risk. Ama ChatGPT'nin tercihi arkadaşlar bu dört aday arasından Kasper Hjulmand olurmuş. Yalnız sormadan geçemem. İsmail Kartal sence nasıl olur dedim. İsmail Kartal da hemen istikrar ve camiayı sakinleştirme için düşük riskli ve erişilebilecek bir seçenek. Ancak uzun vadeli proje ve Avrupa'da tavan arıyorsan daha vizyoner ve yenilikçi bir profil <laughs> tercih ederim. Arkadaşlar bu ChatGPT mi yoksa Ali Koç mu? Ben başkandan istifa bekliyorum, başka bir şey demiyorum.